Ayarlar sekmesinin altındaki hesabım kısmından firma bilgilerinizi doğru şekilde girerek kaydet tuşuna basmanız gerekiyor. Bu entegrasyon panelinizi kullanılmanı, kullanmanız için zorunlu olarak doldurmanız gereken bilgilerdir. Hesabım kısmındaki bilgilerinizi doğru şekilde girdikten sonra pazar yeri entegrasyon ayarları kısmını doldurabilirsiniz. Şu anda bizim bu kısımda A P I bilgileri olduğu için bu kısımları sizlere gösteremiyorum. Her pazar yeri için istenilen A P I key, secret key gibi değerleri pazar yerlerinden tedarik edip bu kısımlara girdiğinizde sistem otomatikmen siparişlerinizi çekmeye başlayacaktır. Daha sonrasında ürün listenizden kategori eşleştirmelerinizi, marka eşleştirmelerinizi yaparak ürünlerinizi pazar yerlerine gönderebileceksiniz. Ayarlar kısmının ayarlar sekmesinde ürünler ön panelde yayınlansın mı kısmını evet yaparsanız sistem size otomatikmen bir link verecektir. Entegrasyon paneline yüklediğiniz ürün listesinizdeki ürünleri otomatikmen o link içinde yayınlama fırsatı sunacaksınız. Müşterilerinize bu linkleri göndererek sizin ürünlerinizi görebilmesini sağlayabilirsiniz. Entegrasyon panelinizde pazar yeri ürün başlığında marka olsun mu seçeneğini eğer evet yaparsanız panelinizden pazar yerlerine göndereceğiniz bütün ürünlerin başına ürünün içine tanımladığınız marka isimlerini ürün isimlerinizin başına ekleyecektir. Pazar yeri fiyat sınırı kısmına bir değer girerek belli fiyat altındaki ürünlerin pazar yerine gönderdiğinizde stoklarının sıfır olmasını sağlayabilirsiniz. Örnekte görüldüğü gibi yüz T L'lik ürünlerin yüz T L'nin altındaki ürünleri pazar yerine gönderdiğinizde veya adet fiyat güncellemesi gönderdiğinizde gönderilen ürünlerin stokları otomatikman sıfır olarak gönderilecektir. Pazar yeri stok sınırı veya pazar yeri varyant stok sınırı değerleri girerek ürünlerinizin stoklarını, kritik stoklarını belirleyebilirsiniz. Örneğin pazar yeri stok sınırı kısmına üç değerini girdiğinizde ürünün ana stoğunun üç adetten az olan ürünlere adet fiyat güncellemesi gönderdiğinizde gönderilen adet fiyat güncellemesindeki adetler otomatikman sıfır olarak gönderilecektir. Bu durum aynı şekilde pazar yeri varyant sto-, stok sınırı için de uygulanabilir. Buna beş değerini girdiğinizde varyantlı ürünleriniz pazar yerine gönderilirken veya adet fiyat güncellemesi gönderirken beş adetin altında olan varyantlarınız için stoklar otomatikman sıfır gidecektir. Kar hesaplamasına K D V'ler dahil edilsin mi seçeneğini evet olarak işaretlediğinizde pazar yerinden gelen siparişlerinizin karlılığı hesaplanırken ürün içine girdiğiniz K D V'ler de göz önünde bulundurulacaktır. Stok ve fiyatları otomatik güncelle kısmında seçeneğini evet olarak işaretlediğinizde bu ürünlerden sipariş gelince stok düşülecek ve diğer pazar yerlerinde de stok ve fiyatları senkronize şekilde güncelleyecektir. Dolar, Euro ve H A S ile satış yapan müşterilerimiz için kurları çekebileceği güncel kur kaynakları sekmesinden kur kaynağınızı seçebilirsiniz. Eğer ki kur kaynaklarını otomatik güncelleme yapıp evet yaptığınızda yukarıdaki kur ayarları sekmesindeki Euro, dolar, H A S değerinin kapalı olarak geldiğini göreceksiniz. beş dakikada bir sistem bu değerleri güncelleyecektir. Eğer ki kurları otomatik güncelle kısmını hayır yapıp kaydedersem kur ayarları kısmındaki Euro, dolar ve H A S değerini elimle girebileceğimi görüntüleyebileceksiniz. Hayır olduğunda ve ben buraya manuel bir değer girdiğimde sistem hiçbir şekilde bu değerlere güncelleme göndermeyecektir.